Ha. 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 Tekme attın ayağıma ya.
Ben de çok saçma bir dans yaptım, ondan oldu.
Ha, tekme attın, olsun. Olsun.
Şöyle şöyle bir şey yaparken çaktım, affedersin.
Dekoru kirlettin ya.
Aa, ne yaptım ya?
Ne yapıyorsun? Bu ayağından bir şeyler çıkıyor.
Bakayım acıdı mı? Çek bakayım.
Acıdı acıdı.
Bakayım ay.
Açma yapma.
Aa! Ne oluyor be? Çeksene elini oradan.
Çorabı ters giymişim ya.
Ne? Bir dakika, çek elini, çek elini. Çorabı.
Ya Alişan tersten yazıyor ya.
Naşali.
<laughs> Naş, Naşali, Naşali.
Alişan, Naşali ne? Bir şey soracağım ben.
<laughs> Ali Naş.
Hayır, bir şey soracağım.
Tersten giymişim.
Ters giydiğini biliyor.
Bunu da ters giymişim.
Ne? Alişan çorabı ters giydiğini bile bile niye böyle işimiz ters gidecek?
Lan ikisi de ters. Sen aç.
İşimiz ters gidecek. İnsan çorabı ters...
Sen aç da ben düzelteyim.
Ne? Alişan ne yapıyorsun?
Temiz temiz, daha yeni aldım ya.
Hayır, temiz pis demedim zaten. Ya ben böyle burnumu kaşıdım. Koktuğu için yapmadım. Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Ha bak düz oldu bak.
<laughs> Alişan ya.
Dur.
İnsanlar sabah sabah güzel şeyler görmek için televizyon açıyorlar. Senin pis ayağını görmek zorunda mı?
Ulan benim ayağım ne kadar güzel bir ayak biliyor musun?
Neresi güzel ya? Nesi güzel anla. Açma, sakın açma. Kapatın, kapatın.
Bak ayağıma bak.
Ya Alişan ya.
Bak. <laughs> Fıstık gibi ayağım var ya.
Ekranda sabah sabah verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı sevgili seyircilerimize özür diliyoruz.
Düzelttim işte ha.
Hiçbir Allah'ın kulu herhalde sabah kalktığı zaman Alişan ayağını görmek istemez.
Ha bak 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 bak.
Bakayım.
Düzelttim bak, Alişan yazıyor tamam. Bir dahaki sefer çoraplara telefon numaramı yazacağım. Direkt. <laughs> Direkt beni bulsunlar.
Artık yapmadığın şey kalmadı. O zaman efendim Alişan'ın çorabından, ayaklarından, her şey dahilden tüm bizi izleyen sevgili izleyenlerimize ve stüdyodaki konuklarımıza günaydın!
Dün biliyorsunuz ilk programımızdı. Bir kere ilk programımızda bizi yalnız bırakmadığınız için sizlere zaten sizler her zaman bizlerle birliktesiniz ama ekran başında bizi izleyip bizleri yalnız bırakmayan herkese çok güzel bir başlangıç yaptık.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a çok şükürler olsun.
İyi vallahi bak, sabah bizim heyecanımızı ve mutluluğumuzu görseydiniz izlediğinizde pişman olmazdınız.
Ben hep heyecandan abi.
Gerçekten.
Aynen öyle bir durum vardı.
İyi ki de izlemişiz de bu çocukları böyle mutlu etmişiz derdiniz. Bak yemin ediyorum.
Bütün ekibimize, bütün C Yapım ekibine, Show TV ailesine çok çok teşekkür ediyoruz. Sizlere teşekkür ediyoruz. Ve hemen, hemen Of. İlk hafta olduğu için heyecan var. Ama ilk hafta konuklarımız bizi daha da heyecanlandırıyor. Ki bugün bir konuğumuz var ki Türk sinemasının gelmiş geçmiş en güzel kadınlarından biri. Afrodit bizlerle birlikte olacak. Şu anda içeride hazırlanıyor.
Evet. Ben vallahi makyajsız gördüm. Sonra anlatacağım.
Benim bütün hazırlıklarım tamam.
Duygularımı sonra anlatacağım, makyajsız gördüm.
Benim bütün hazırlıklarım tamam Afrodit'in yollarına.
Ay canım sağ ol.
Sana değil canım, Afrodit'e. Sana değil. Seni her zaman görüyoruz.
Şimdi bununla sokasım var da neyse.
Seni her zaman <laughs> seni her zaman görüyoruz.
Güllerimizi hazırladık.
Afrodit'e bütün hazırlıklarım tamam. Afrodit yürüyüş yapacak. Seyircilerimiz nerede?
Var mı aranızda kendine güvenen? Bak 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 bak.
Sen yürüyecek mi?
Yürüyeceğim.
Sen yürüyecek mi kız Allah aşkına?
Sen yürümezsen kapatıyorum programı, şu an kapatıyorum.
Senin de yürümen lazım.
Sen yürüyeceksin. Yürüyeceksin, yürüyeceksin olmazsa. Şimdi sevgili Banu Alkan'ı davet edeceğiz az sonra stüdyomuza ama önce dilerseniz bir düne gidelim. İlk programımızdaki heyecanımızı şöyle tekrar bir yaşayalım.
Ay evet ya.
Bir bakalım.
Afrodit dansını Afrodit gelince yapalım.
Tabii. Dansı mı yürüyüşü diyeceksin.
Önce bir düne gidelim.
Önce bir düne gidelim, bir görelim neler yapmışız.
Hadi.
Hadi bakayım. Hadi. Ay dur.
Sana sürpriz yaptım.
Allah Allah.
İçimden bir şey geldi.
Ne geldi içinden?
İçimden safra taşı geldi. <laughs> Ben dedim ki bu taşlar heba olmasın.
Haberi mi? Ne?
Çünkü birbirinden güzel, birbirinden güzel 13 tane taş çıktı.
Oğlum bu mücevherci, bu ne? Taşı ne? Ne taşı? Ne şey?
Bir dakika dur, bir dakika anlatacağım. Arkadaşımdan rica ettim, Ersan Koç'tan. Dedim ki bu taşları değerlendirebilir miyiz? Dedim ki bunu sevdiğim birine hediye etmek istiyorum. O da aldı taşları.
Alişan sakın düşündüğüm şeyi, sakın.
İşleme soktu o taşları.
Sakın düşündüğüm şeyi yaptım de.
Bir dakika dur ama çok beğeneceğim. Şu anda biliyorum safra kesesi hani.
Neyi beğeneceğim? Safra taşını mı beğeneceğim? Neyi beğeneceğim?
İçimden geldi diyorum. İçimden gelen bir şey.
Bayağı bir içinden geldi yani.
Bu taşın şeyi yok.
Bayağı.
Bu taşın maddi değeri yok. Manevi çok yüksek.
Manevi değeri çok mu yüksek?
Yemin ediyorum ya bak çok fena bir şey.
Senin içinden çıkan taşlarla ne yaptın Alişan?
Bu taşları işledik. Önce size göstereceğim, ona göstermeyeceğim.
Ne yaptın?
Bir kolye yaptık ki.
Ay böyle bir şey hayatımda ne? Kolye mi yaptın?
Ana.
Ay bak.
Ulan ne oldu buna ya? <laughs> Dur bir dakika. Ama şu güzelliğe bak. Pırlantalar döşedik içine şu güzelliğe bak.
Alişan bu senin safra taşı mı?
Şimdi ben yani daha önce görmedim.
Tamamen
Daha önce görmedim.
%100, %100 kendi imalatım. <laughs> %100 kendi imalatım. Bunu sana hediye etmek istiyorum.
Etmeyeydin iyiydi.
Olur mu ya? Bunu sana takmak istiyorum, çok yakışacağına eminim.
Ya çok güzel bir hediye ya. Bu ne ya?
Böyle bir hediye de.
Bu ne ya?
Saçını topla. Ama çok güzel bir hediye, öyle deme ya.
Çok içten ya, çok.
Bakayım yakıştı mı kız?
Safrasının te derinliklerinden gelen taşlarla bana kolye yapmış yavrum. Ah.
Allah bana nasip etti bir büyük.
Allah sana akıl fikir versin. Allah sana.
Bir büyük 10 küçük taş nasip etti.
Ne?
Çocuğum olmadı ama safra taşım oldu. Allah. <laughs> Kocaman alkış.
Emre Altuğ geliyor.
Emre Altuğ geliyor.
İyi ki geldin.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sen olmadan ilk program olmazdı. Yani olurdu da iyi olmazdı.
Olurdu canım, niye olmasın? Olur.
İyi olmazdı.
Doğru.
Böyle olmazdı.
Doğru, ben de ayrı bir garip hissederdim kendimi evde büyük ihtimalle. <laughs> Vallahi. Bunlar niye başkasını çağırmış falan diye.
Sen erken kalkmıyorsun değil mi? Çok erken.
Bu saatte kalkmıyorum. Ya bu saatte dediğim şey de, bu saatte kalkıyorum da o saatte
Ha.
Kalktığın saatte kalkmaz.
kalkmıyorum. <laughs> Kalktığım saatte kalkmıyorum.
Bir şey diyeceğim. Her sabah Çağla'yı izliyor musun? Bizi izliyor musun?
Hayır, niye izleyeyim?
Hayır canım.
İzlemiyorsun değil mi?
Hayır tabii ki, ne münasebet.
Abi sabah akşam olmaz o iş ya.
İzle. Biz açılış dansımızı, topuk dansımızı gelen konuklarımızla beraber yapmaya karar verdik.
Hiç evde denediniz mi bunu?
Ve ben şu an karar verdim buna.
Hayır. Çal. Karı koca yapıyor. Çal.
Benim çok sevdiğim, yürekten sevdiğim, çok iyi anlaştığım, hakikaten herkese nasip olmaz böylesine bir kayınvalide.
Ana.
Ve sevgili eşimin annesi Gülçin Altuğ geliyor.
Gel Marilyn Monroe, Marilyn Monroe.
Vallahi ya.
Maşallah.
Güzelliğe bak.
Canım.
Ben çok uzun zamandır makyajlı görmediğim için sen çok çok
Yazın çok yapmıyorum.
Bütün yaz
güzel
Evet.
boyunca tabii
olmuşsun. Canım benim ya. Nasıl bir anne?
çok iyi bir annedir. Yani ben çocukluğumda, o da senin gibi biraz yumuşak karınlıydı.
Evet.
Bizde gene otorite baba. Ondan sonra annem hemen hemen hiç dediğimizi yapardı bizim yani şey. Çok yumuşaktı. Ondan sonra ki ben çok şımarık bir çocuktum.
İkinci çocuk tabii.
İkinci çocuğum falan çok zorlardım yani. Arkadaşlarıyla bir arada bir iki cümle ettirmezdim. Hatırlıyorum yani.
Biz size hem size Hem de Emre Bey'e bir sürpriz daha yapalım dedik.
Ne güzel.
Şu anda
Buraya mı getirdiniz?
Yok, buraya getiremeyiz.
bakalım.
Okulundan almak istemedik.
Şu anda bakalım ekibimiz.
Ama bir Ayça'ya bağlanalım. Acaba Ayça şu anda nerede?
Ya çok merak ediyorum, şu anda hemen bağlanalım.
Nerede Ayça? Ayça nerede? Oy!
Bak, bak.
Kurban olduklarım.
Ana tiplere bak.
Bak.
Oturuşlara bak.
Ayça kim onlar?
Şu anda baban, babaannen, annen bizi izliyor. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne dedi, ne dedi acaba?
Bak.
Kuzeyciğim, nasıl geçiyor okulun? Özlemiş misin? Yaz tatilin güzel geçti mi?
Ay geçti diyor.
Uzay tabii mikrofonu bırakamıyor.
Ayça öpüyoruz.
Ayça onları gönder derse.
Ne?
Birazdan zaten kavga edecekler. Kavga etmek üzere.
Birazdan birbirlerine girmeye başladı. Aşkım!
Sınıfa gönderelim.
Söyle.
Ben yağmuru gözlerinde, bülbülü dillerinde, günahı bedeninde tanıyıp da sevmişim. Dönmüyor yedi.